Etti. O yollarda tozlandı, çamurlandı. Eve döndüğünde annesi babası yapacağı ilk şey nedir? Ona güzel bir banyo yapacak. Mesih'in haçtaki ölümü bizler için umut ve sevinç verici, İsa için acı ve korkunç ıstıraplara sebep olan banyomuzdur. Öyle ki yeni bir e, ne diyor? Kirlilikten arındırmak için bir pınar açılacak. Bu pınar manevi olarak haçta hepimize açıldı. Bugün bunu kutluyoruz. Aslında biz kutlamıyoruz. Bütün dünya kutlaması gerekiyor. Çünkü bu Hristiyan alemi için olmadı. Tekrar altını çiziyorum. Sevgili dostlarımız, sevgili misafirlerimiz, ziyaretçilerimiz, sevgili Altıntepe Kilisesi cemaat üyeleri. Altını çiziyorum. Daha Hristiyanlık kelimesi bilinmeden, hayal bile edilemeden beş yüz yıl önce, Mesih'in doğumundan beş yüz yıl önce bu umut, bu iyi haber, bu yeni fırsat bütün insanlara Zekeriya peygamber tarafından bildiriliyordu. Nasıl müteşekkir olmayalım? Nasıl bunu Rab'den bir armağan olarak kabul etmeyelim? Sizleri ayağa davet etmek istiyorum. Ben bir dua edeceğim. Ve isterseniz benim edeceğim duayı siz kendi içinizden de yapın, tekrarlayın. Sesli tekrarlamanıza gerek yoktur. Ve eğer bu duayı içinizden tekrarlıyorsanız ve sonra bunu bizimle paylaşmak istiyorsanız, hatta bizim de sizler için dua etmemizi istiyorsanız lütfen bana yaklaşmaktan çekinmeyin veya diğer kardeşlere yaklaşmaktan çekinmeyin. Ben o duayı kalbimden tekrarladım deyin. Şimdi ne yapmam gerekiyor? O kardeşler sizin için dua etsin. Eğer sorularınız varsa onlara cevap versin. Ama bugün bütün insanlık için canını vermeye razı olan, bedende gelerek hak ettiğimiz ıstırapları kendisi çeken ve bu sayede bizi cehennem cezasından sonsuza dek kurtaran, sevgi dolu, merhamet dolu, Rahman ve Rahim olan İbranicesiyle Yüce Allah'ımızın bu sevgisine gönlümüzü açmayacaksak ne zaman açacağız? Ne zaman olacak bu iş? Dua edelim. Yüce Rabbim, Gökleri geren, ruhuma soluk veren, benim için plan yapan, kendini sevgi tanrısı olarak tanıtan ve bunu özellikle iki bin yıl önce, daha da önceden de haber verdiğin gibi haçta kanıtlayan Yüce Allah'ım ve Rabbim ve Efendim, sana teşekkür etmek istiyorum. Beni o kadar çok sevdin ki can alıp canını ortaya koydun. Nasıl olur? E, yoktan var etmek nasıl olursa senin için tabii ki işten bile değil ama biz anlamazsak da bir şey çok iyi anlıyoruz. Bizimle ilgilendiğini, bizi sevdiğini, bizlere merhametinle kucaklamak istediğini ve bunun için bütün insanlığa Nuh'un gününde olduğu veya kıyamet gününde olacağı gibi değil, bu sefer bütün insanlığa bir fırsat vererek planını gerçekleştirdin. Ben yüreğimi sana açmak istiyorum, minnettarlıkla açmak istiyorum. Ve ben sana dua etmek istiyorum. İsa Mesih, sen ölüleri diriltebiliyorsan, bu Birleşmiş Milletler'de yaşadığı korkunç olayı ama mutlulukla sonuçlanan bu olayı anlatan bu vaiz kardeşimiz gibi benim hayatıma tekrar can ver, canlılık ver, ümit ver. Beni sonsuz hayata kabul et, beni cennette kabul et, benim yüreğime kutsal ruhunu gönder. Zihnimi aydınlat, anlamadıklarımı, bilmediklerimi göster. Ben sana güvenmek istiyorum. Ve bunun için hayatımı tümüyle bir misafirhaneymiş gibi kapısını ardına kadar sana açıyorum. Yüceler Yücesi İsa'nın adıyla. Amin. Ve amin. Rab hepinizi bereketlesin, kutsasın. Oturabilirsiniz. Veya ayakta kalın, pardon, çok özür dilerim. Son bir ilahi söyleyeceğiz ama.
Duyuruları ilahiden önce yapalım. Ya da söyleyelim.
Çarmıhta öldün bizim için, günahımızı kaldırdın.
Kanınla bizi temizledin. Senin önündeyiz, doğruluğunda özgürüz, şükür olsun Rab İsa'da. Özgürüz ve zenginiz biz lütfunda. Özgürüz, şükür olsun, seni seviyoruz. Tanrı'nın kuzusu, barış prensisin, şükür olsun.
Bir dua etmek istiyorum. Ya Rab, şimdi senin önüne geliyoruz. Ülkemizi Rab öncelikle senin önüne getiriyoruz. Rab Ankara'da olsun, İstanbul'da olsun, e, Güneydoğu'da olsun, her nerede terör olayları yaşanıyorsa bu bombalar, Rab insanların hayatını mahveden durumlar, Rab sana getiriyoruz. Ülkemizi refaha çıkar diye sana getiriyoruz. Ülkemizin başındaki bu kötü olaylardan bizleri azat et diye senin önüne getiriyoruz. Ya Rab sadece Türkiye'deki değil, Avrupa'da, Fransa'da olsun, Belçika'da olsun ya da her diğer neresindeyse dünyanın, Rab Nijerya'da olsun, başka ülkelerde olsun, Rab Suriye'de olsun, Irak'ta, her nerede insanlar acı çekiyorsa bu terör yüzünden, bombalar yüzünden, bu savaşlar yüzünden sana yalvarıyorum. Şimdi sen insanları değiştir, yüreklerini değiştir. Çünkü senin çarmıhtaki ölümün Rab insanlık tarihini değiştirmiştir. İnsanlara sonsuz yaşamı vermiştir. İnsanların seni anlamasını sağla. Rab sendeki merhameti tadmalarını sağla. Sendeki sevgiyi tadmalarını sağla diye dua ediyorum ve yalvarıyorum. Son olsun Rab bu son yaşadıklarımız. Ee, İsa'nın yüce ve diri ismiyle. Amin. Ee, son birkaç duyurumuz olacak. İsterseniz oturabilirsiniz. Altıntepe Protestan Kilisesi her hafta pazar günü saat on birde ibadete açılır. Yaklaşık olarak iki saat sürer. Saat birde ibadetimiz sona erer ve e, aşağıda sohbet ederiz, ikramlar olur, yeriz içeriz, zaman geçiririz. E, güzel bir pazar geçiririz. Eğer sizler de ilk kez buraya geldiyseniz, bir pazar e, ibadetimize katılmak isterseniz her pazar saat on birde toplanıyoruz. Sadece bu pazar günü haricinde Paskalya olduğu için saat on ikide toplanacağız bu hafta. Normal ibadetimiz saat on ikide olacaktır bu hafta. Ama onun dışında bütün pazarlar saat on birde toplanıyoruz ve halka açıktır. İsterseniz buyurun gelin, eşinizi dostunuzu da getirebilirsiniz. Kesinlikle hani şöyle bir inanış vardır, kiliseye de yani tanıdık olmazsa giremezsin, yasaktır falan. Öyle bir şey yok.
Bizim kilisemizin kapısı halkımıza açıktır. İbadete e, izlemek isteyen herkesi, katılmak isteyen herkesi bekleriz. Onun dışında eğer gerçekten merak ediyorsanız ve Hristiyanlık hakkında daha fazla bilgi almak istiyorsanız seve seve kilisemizin önderi, az önce sizlerle paylaşan Pastör Carlos Bey e, size seve seve yardımcı olacaktır. Hatta onun yazdığı bir e, Hristiyanlığın temelini anlatan bir çalışma kitapçığımız vardır. Düzenli olarak eğer e, anlamak, daha fazla anlamak istiyorsanız da yine onunla konuşup bu çalışma kitapçığına, e, dersine de katılabilirsiniz. İbadetlerden sonra genellikle yapıyoruz bunu. Ee, onun dışında var mı bir ilanımız? Evet, aşağı inerken e, sizlere küçük bir hediyemiz olacak. Paskalya'da biliyorsunuz yumurta, şeker, tavşan, çiçek. Bunlar biz bugün tavşan vermeyeceğiz, şapkadan çıkartmayacağız onu. Ama e, kilisemiz hanımlarının e, özellikle Zerrin Hanım'a burada teşekkür etmek istiyorum. O e, öncülük etti. E, sizler için hazırladı bu hediyeleri. Lütfen birer tane alın çıkışta, e, sevdiklerinize de götürebilirsiniz. E, efendim? Sadece misafirlerimiz için değil, e, cemaatimiz de alsınlar. Lütfen alın. Nasıl? Takvimler de var. Hala üçüncü aydayız. iki bin on altının takvimini alabilirsiniz. Küçük güzel bir masa takvimi var. Güzel sözler ve fotoğrafların olduğu. Evet. Onun dışında bir de Maltepe Belediye Başkanımız bir mesaj yollamış Ziya Bey'le. Ee, Ziya Bey, Ziya Ünker, Maltepe Kent Konseyi Yönetim Kurulu üyesidir. Aynı zamanda kilisemizin de üyesidir. Ee, Belediye Başkanımız telefonla görüşmüş. Öyle mi? Siz de hoş geldiniz. Evet. Ee, Belediye Başkanımız da Paskalya Bayramımızı kutladığını, bugün başka bir program olduğu için katılamayacağını, eğer mümkün olursa pazar günü bizleri ziyaret edeceğini iletmiş. Ben de size iletmiş olayım. Hepinize geldiğiniz için teşekkür ediyorum. Mutlu bayramlar. Paskalyanız kutlu olsun. Hoşça kalın.